Bugün her videomuzdaki olduğu gibi tek video çekiyorum. Lan sen ne ara geldin?
Piknik videosu çekmiyor muydum? Arkadaşlar piknik videosu çekiyordu, ben geldim.
Evet. Tadım testi. Evet arkadaşlar. Bugün böyle arkadaşım gelmişti. Arkadaşımla sokakta oynuyorduk ama sokakta oynamaz sarmadı. Böyle bir video çekelim dedik.
Sen videonun ilk başında ne dedin?
Başarılı kanka.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
<laughs> Evet arkadaşlar.
İbo kardeşimiz yok.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İşte
He.
bugün böyle bir giyecek videosu çekelim dedik.
Arkadaşlar şu an geçen annem de.
Bir challenge yapalım mı kanka?
Arkadaşlar şu an geçen annem de.
Evet arkadaşlar, challenge yapalım mı? Bu yiyecek challenge'ı.
Keşke içecek olsaydı.
Bak. Böyle yiyeceklerden kıt ses çıkartma.
Çarpıttı ya.
Şunlar kapının önünde. Evet arkadaşlar. Bak şimdi şundan çok güzel ses çıkacak. Şşt diye.
Dur ilk dur ben ikimiz de yiyelim dur.
O sırada çıkan ses zort.
Dur ikimiz de. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu ikisini beraber yiyeceğim. Aslında güzelmiş lan. Yiyebilirsiniz.
Bunu
Aslında ben ne?
bir göstermeyelim. İsmini burayı da göstermeyelim.
Niye ki?
Onlar gösterilmez. Bunu söyleyemiyoruz maalesef. Arkadaşlar bomboş yemek yiyoruz. Hiç kimse yok yanımızda. Arkadaşlar eğer arkadaşlar
O sırada bunun gelmesi. Evet arkadaşlar, okullarda açıldı. Yani bu videoya 10 like gel, bu videoya bakıyoruz. Diğer videolarımıza 9 like falan getirmişsiniz. Bu videoya da
lütfen 9 like, ay 10 like
lütfen 5 like gelsin bu videoya. Bu videoya 5 like gelirse
ise İbo ile birlikte çekeceğiz.
resim videosunu İbo ile beraber çekeceğiz. Ama yok ya. İbo olmaz da biz ikimiz resim videosu çekeriz. Bu videoya 5 like gelirse arkadaşlar.
Like atın.
Evet bakın.
O like butonunu var ya, patlatın.
Evet. Arkadaşlar bakın. Şimdi ikimiz de ağzımıza şöyle iki skor yapan kazanır. Yorumlara yazacaksınız. Şey diye.
Ne? Ben ne alayım?
En güzel ses çıkartan kazanır diye. Bunu en güzel ses çıkartan kazanır. 1, 2, 3. Hadi yap. Evet arkadaşlar. Evet. Sıra bunlarda. Ben aldım.
Ay yanlış yaptım, dur. Dur bakayım. 3, dur. 3, 2, 1. Berbat o.
İlk ben yapayım kanka.
Bunu ben yapacağım. Hadi ya.
Hı. Aha. Tamam.
Ah.
<laughs> Sizce hangisi daha iyi yaptı?
Tabii ki ben.
Kanka, bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Sonuna geldik, şaka şaka.
Evet arkadaşlar, video sonunda bir sürprizimiz olacak. Kanka yapacak bir şey kalmadı ki lan. Arkadaşlar şöyle yemekleri göstererek böyle. Evet. Arkadaşlar bunlardan birini yediyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Abone ol butonunu da patlatın arkadaşlar. Bakın. Bu
Bunu alın. Arkadaşlar bunu alın. Bunu almazsanız adam değilsiniz.
arkadaşlar onu arkadaşlar şunun tadını bilenler var mı?
Bilenler bilebilir.
Oraya bir kalp atsın be. Arkadaşlar işte bunları hayatınızda bir kere yediyseniz yorumlara yazın. Evet yazın. Bunu kesin yemişsinizdir bakın. Bunu kesin yemişsinizdir hayatınızda bir kere.
Arkadaşlar eğer bu videoya yok ya da bir daha resim videosu çekmeyelim. Oyun videosu çekelim. Ne dersin?
Onun videosunu neyle çekeceğiz?
Brawl Stars videosu. Senin tabletinde Brawl Stars oynayacağız, tamam? Arkadaşlar buraya 10 like gelir, ay 5 like gelirse Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Arkadaşlar bir tane Nur arkadaşlar bakın.
Benim farklı bir yerde de bir kanalım var. O kanalda da ben kuzenimle, evet.
Ha?
O kanalda da ben kuzenimle video çekiyorum arkadaşlar.
İsmi ne?
O kanalın adı, o kanalı çıkartmak için Süper Baby'ler yazarsanız 4 tane bebek var. Oradan bir tanesi benim, diğerleri de arkadaşlarım falan. İşte o video çıkacak karşınıza. 4 tane bebeğin videosu çıkacak. O kanal işte benim kanalım. O kanalda annemin kanalı, annemin kanalının üstünden ben video çekeceğim. O kanalda abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O kanalda genişletmeye çalışıyoruz. Ben kuzenlerime falan gittiğimde...
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar benim de kanalım var.
Evet. Onun takipçi
YouTube'a yazarsanız Hasan Hüseyin, bakın güzel söyleyeceğim. Hasan Hüseyin Kotan Oyun Dünyası.
şey kanka, büyük harf
Hasan'ı ben niye iki tane söyledim?
büyük harf küçük harf falan desene kanka.
Bir şey olmaz ya, düz yazarsa şey olur. Hemen çıkar. Arkadaşlar beğeni atın. Arkadaşlar benim şu an videom yok.
Lan Batu ya.
Ama Batu da göründü, bunu videoya YouTube'a atacağız.
Evet. Lan Batu ne yapıyorsun?
Yüzüm gözükmüyor ki lan.
Şimdi gözüküyor kan.
Selam aleyküm. <laughs>
<laughs> Ay. Bir dakika.
Selamünaleyküm.
Selam aleyküm kanka.
Sen
Hadi.
kanka arka plandan çık, bence çok kötü duruyorsun. <laughs> Sen de gelsene.
Yok.
Yok.
Evet arkadaşlar.
Gelsenize lan.
Yok lan. Video çekiyoruz.
Pardon arkadaşlar. Video çekiyoruz oğlum.
Bugün ben kahvaltıda sucuk yedim arkadaşlar.
Oğlum havada oynayak lan. Videoda havada oynayak.
Evet.
He?
Evet.
He. Top videosu çekeriz bu videodan sonra.
Evet.
Arkadaşlar bu videodan sonra Batu ile birlikte top videosu çekeceğiz.
Selam aleyküm.
Evet arkadaşlar.
Oğlum el sallasana. Türker bir ortaya aç görünsün.
Evet arkadaşlar. Evet.
O sırada Max Batu takla atıp gelmesin.
Video bitmiştir.
Oğlum ilk defa videodan çıkıyorum.
Batu sen bir çıksana oradan. Bir şey göstereceğim ben.
Kanka şu an sen YouTube'a görüneceksin ha.
Nasıl lan?
Oğlum YouTube'a atacağız biz bunu.
Aynen. Evet. Kanka elini çeksene. Evet arkadaşlar bakın şu arka plandaki şu ağaç var ya arkadaşlar. İşte bu ağaç şey, o ağaç videonun başına sararsanız o ağaç İbo'ydu arkadaşlar. İbo şimdi bekleye bekleye orada ağaca dönüştü.
Evet.
İyi muydu?
Arkadaşlar görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, abone ol butonunu ve like at butonunu patlatın.
Hadi eyvallah.
Hadi.
Görüşürüz. Kanka dur bir saniye.
Patlat kanka.
Arkadaşlar bir şey getiriyor.
Dur.
3, 2, 1 Batu. Başlat müziği.
Det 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 det.